Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi birçok kişinin kafasına takılan bir sorun var. O da ben nasıl şirket kuracağım? Ee, bu Shopify'da ödemeyi nasıl alacağım sorunu. Şimdi benim de kafamda bu sorun çok fazlaydı ve şirket kurmakla falan hiç uğraşmak istemiyordum. Çünkü ben daha önce Türkiye'de şirket kurdum ve bir yıl sonra kapatmak zorunda kaldım. Ve bir daha bir şirket kurma çabasına girmek istemiyordum o sırada. Ve e, size de şirket kurmak istemiyorsanız veya, veya paranız yoksa direkt organik gidip böyle bedavadan işi bitireyim diyorsanız ödeme altyapısı sağlayan bir güvenilir bir yer söyleyeceğim. Bu da Courself. Eğitimin videosunu da atmıştım daha önce, isterseniz ona da bakabilirsiniz. Ee, burada otuz bir Ocak iki bin yirmi ikide paylaşılmış bir şey var. E, yazı var. Burada diyor ki işte eğitim alan herkese var diyor. Ama bunu değiştirdiler bu sene. Artık herkese ödeme altyapısı sağlıyorlar. Sadece galiba eğer e, ödeme altyapısı pardon eğitimi aldıysan daha az komisyon veriyorsun. Eğitimi almadıysan daha fazla komisyon veriyorsun galiba. Ama ilk başta zaten kuracağınız <clears throat> mağazalardan öyle aman aman satış almayacaksınız. Yani komisyon değil de aslında mesela orada mağazayı tutturabilmek olacak. Zaten mağaza tutarsa kendi şirketinizi kurar devam edersiniz ama en başta işi öğrenirken e, şirket kurmak istemeyip ödeme altyapısını direkt bağlayıp başlamak istiyorsanız e, burayı kullanabilirsiniz. Şöyle kısaca video yapmak istedim bu konuda. Çok fazla soran oldu çünkü yani bir beş altı kişi sordu, çok fazla dedim. Çok değil de. Ama işte soranlar olduğu için ve belki faydası dokunur diye bir de video çekmek istedim ayrı olarak. YouTube'da yorumlara cevap vermek yerine. E, isterseniz bakabilirsiniz Courself. Eğer güvenirseniz girebilirsiniz. Ve güvenmemin benim birinci sebebi e, hem yıllardır takip ediyor olmam hem kendim de dört mağazada kullandım ödeme, ödeme altyapılarını. E, üçünde satış almadım ama dördüncüde satış aldım. Onda da bir sorun yaşamadık. E, henüz ben ödemeyi almadım gerçi. Belki de sorun yaşarız bilmiyorum ama yine bir sorun olacağını zannetmiyorum. Yani büyük bir şirket. Yani en büyük eğitim şirketlerinden birisi ve Stripe'le partnerliği var. O da biraz güven veriyor. Ayrıca Shopify'da da var partnerliği. Yani bu yüzden e, tavsiye ederim. Eğer şirket kurmak istemiyorsanız, direkt başlamak istiyorsanız. Hadi görüşürüz.